Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benim neden Brawl Stars videolarımı çekmediğimi söyleyeceğim. Artık çekmeye başlayacağım. Arkadaşlar benim çekmeme nedenim, ben eskiden e, Brawl Stars'a e, daha Gale varken Gale'ın Brawl Pass'ında yüz yetmiş aman yetmiş lira yatırmıştım. O zaman tabi daha seksen değil de dolar o zaman çıktı işte. Aman dolar o zaman yükselmeye başladı. İşte hmm. Sonra bak aradan dolar dolar yükseldi ya. Ya seksen lira değil de ya. E işte öyle bir zamanda iki bin yirmi birdi tabii. iki bin yirmi bir diyorum. yirmi idi yani. Hatırlamıyorum e, şey miydi neydi? İşte bak Surge'ün tam geleceği sıralar benim hesabım kapandı. Kilitlendi aslında. Ben tabii biliyorsunuz e, ben çabuk e, üzülen bir insanım. Üzüldüydüm yani. Sonra aradan kaç ay geçti hatırlamıyorum ama dedim ben bunu, ben zaten hani benim arkadaşım var, hatta kanalına linkini de koyarım işte bir yerlere. Belki de koyamam, bilmiyorum. Galiba koyamayacağım işte, adını da hatırlamıyorum. İşte arkadaşlığım gitmiş tabii, kaç ay geçtiyse sildi mi silmedi mi bilmiyorum, silmedim diyor. Kuzenim olur o kendisi de. İşte e, ben de baktıydım olmamış, açılmadı. Çünkü şey gerekli, arkadaşlık şeyim hani I D yazıyor ya, arkadaşlık nasıl atılıyorsa o gerekti. Ben de o olmadığı için yapamadım. Hesabımı açamadım. Bende bir tane kağıt vardı. Orada yazıyordu. Ama o kağıt kaybolmuş.
Let's go get him.
Biz taşındığımız için kaybolmuş. Yani benim eski adımı eski takipçilerim bilir. Benim eski adım Pro'dur. Pro Leon'du. Pro Leon'du benim eski adım. Yani artık Pro Leon olarak devam edeceğim çünkü hesabıma çok fazla üzülüyorum yani. Siz de kusura bakmayın Bay HamBurger koymadım diye. İnşallah bu video izlenir. E, çünkü izlenirse üzülmemle geçerim. Hem de abonem olursa da e, ileri gideceğime söz veriyorum bakın. Brawl Stars'ta ileri gideceğime söz veriyorum. Bu videoyu kapattıktan sonra zaten I D'ye de bağlanacağım. Oyunu sildiğimde şey yaparım yani. Geri hesabıma girmek için.
Arkadaşlar şu an montaj yapamayacağım. Bu videoyu zaten öylesine çektim. Çünkü video çekesim de yoktu. Hesapla uğraşıyordum. O yüzden çok moralim bozuk. Zaten Brawl Talk videosu da çekeceğim. Ee, Brawl Talk geldi biliyorsunuz saat on, saat on birde. Birazdan onun videosunu da çekeceğim zaten. Yani üzüldüm. Neyse artık. Biliyorsunuz yani. Ama bilmiyorsunuz ya. Ben Brawl Stars'ı sildikten sonra yani hesabımı kilitledikten sonra e, ben Roblox oyuncusu olmuştum.
Let's do this.
Bir video kaç dakika olmuş? Sizi de çok bekletmeyeyim. Bir maç atayım. Sonra kapatayım videoyu. Bu açıklama yani. Bu arada ben kız değilim. Bu arada erkeğim ha. Sesim bana da aynı kız gibi geliyor da. Neyse de. Erkeğim yani. Oğlum o nasıl isim lan? Kız olabilir.
Let's go.
Bu nasıl isim? Neyse.
Fantástico.
Evet arkadaşlar şu anda ya ultiyle birlikte öldüm ya. Neyse işte bu video açıklama videosu.
Let's go get him.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ı da eğer aranızda Nono Live'ı bilenler varsa, hani Nono Live'da gelene yüz yetmiş taş, hesabını verene iki yüz bin taş. Yani veremezler. Çünkü zaten veletçe konuşuyorlar. Yani zaten iki bin taş diyorlar. on kişiye iki bin taş. Yani adam nereden bulacak dokuz yüz elli lirayı yani? Ya neredeyse on kişiye on lira, on kişiye ya birisi diyor yüz kişiye on bin T L'lik şey diyor. Ya yüz bin lirayı nereden bulacak o?
Let's go.
Anlamıyorum. Ha arkadaşlar bu arada size şey göstereyim bakın. Mega kutu varken sizin eğer mega kutu açacaksanız bakın koda girin. Buraya yazın ki ne? Lanundi.
Arkadaşlar Landy'de e, çok iyi bir kod. Bir karakter çıkıyor mega kutu açınca. Ama küçük kutuda çıkmıyor. Hatta zaten bunu videolarda gösteririm. Nerede hemen. Neyse arkadaşlar, şu anlık herkese görüşürüz. Arkadaşlar bu arada benim hayalim hangi karakter biliyor?
I bring you the gift of darkness.
Bu. Hayalim bu karakter var ya. Bu karakteri çok seviyorum. Mortis. Bir de şunu çok seviyorum. Benim Gale'ım vardı, hatta Tüccar da vardı ama hesap kilitlendi. Arkadaşlar yorumlara bay bay alırsak vallahi mutlu olacağım. E, hesap G G yazanlara da kalp bırakacağım. Eğer kim yorum yazarsa herkese kalp bırakacağım. Şimdi de diyormuşum bin tane yorum geliyormuş var ya. Arkadaşlar bu arada şu an hani bana kim aboneyse yani e, ben zaten adlarını biliyordum. Yani Gmail'e geliyor ya, abone oldu, şu sana abone oldu filan. İşte biliyorum çoğunun adını ama e, artık bilmiyorum. Ha yok, ben seksen lira demiştim de doksan liraymış. Arkadaşlar bu arada yani Brawl Stars'a para yatırmayın diyorum ama yani bunu almayın. Bu birazcık kazlık gibi geliyor bana. Cidden. Yani böyle şimdi kazlık değil de yani ne işinize yarayacak iki bin taş? iki bin taş yani bin T L ile hesap fullenmez. iki bin taşı anca hangi karakterleri açarsınız biliyor? El Primo, Barley. Ro ha arkadaşlar bu arada bak birazdan şey videosu çekeceğim. E, Carl çıkar işte. Pam çıkar, Piper çıkar, Jackie çıkar, Frank çıkar, Bibi çıkar, Mortis hayatta çıkmaz. iki bin taşla zaten. Leon desem hiç çıkmaz. Şansları çıkar. Tamam arkadaşlar.
Don't touch my scrapbook.
Colette'i deneyeyim bir kere. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Aa arkadaşlar size bir tane bug göstereceğim.
You can't get away from me.
Bir dakika, Piper bug'u var.